Tamamıyla e, harekat, yani e, hep de ifade etmeye çalıştığım gibi Gerasimov'un etki odaklı harekat konseptine göre, en ince teferruatına göre bütün manevralarda ortaya konulmuş ve sevgili kardeşim e, Coşkun Bey'in de çok güzel bir şekilde ifade ettiği gibi sormak lazım değil mi? Nerede sivil savunma birlikleri? Sadece siren çalıyor. Ortada hiçbir yapılıyor, biraz evvel söyledi. Sadece bakın e, tekraren söylüyorum. Bu e, tamamıyla e, çok da yanlış şekilde Spetsnaz birlikleri, özel kuvvetlerin kullanıldığı hedef nedir? Hedef Zelenski ve ailesidir. Yani Spetsnaz birlikleri tesis edilmiştir. Ve e, British Intel, e, e, düzeltiyorum, e, tekraren ifade edeyim. Ve bu yönetimin e, diyor ki ben aynen British Intelligence Service diyorum. Çok da önemli gene İngiliz e, istihbarat birliklerinin aynen yakalayıp M I altı dediğimiz efendim bazı e, yerlerde efendim deniliyor <clears throat> e, istihbarat birlikleri sadece haber toplar. Hayır, harekat yapar. Muammer Kaddafi de onlar yakalayıp halka teslim etmişlerdi. Ama Zelenski için bu olmayacak. E, biz tabii ki itibar ettiğimiz şeyler var. Yönetimin Ukrayna'ya e, e, yönetim diyor, sadece yönetim. E, ve şunu hatırlamamız lazım. E, bu e, özellikle de Belgrad bin dokuz yüz doksan beşte Sırbistan'da Belgrad'daki bütün bakanlıklar, başta İçişleri Bakanlığı olmak üzere bunlara da saldırı düzenleneceğini önümüzdeki saatlerde göreceğiz ve sizler de yayınlarda bulunacaksınız. Bu çok önemli. Bakın Ukrayna halkını dünyanın en derin metrosuna indirdim. Bu güzel bir hareket. Çünkü nedir? Efendim gelen haberleri siz de güzel Gökhan Bey ifade ettiniz.
Evet.
Çernobil'de sabotaj birlikleri tarafından sızdırılmış radyasyon e, haberleri çıktı. Olabilir, çıkabilir. Bu çok önemlidir. Yani derin metroya indirdin ama halkın gözlerindeki derin endişe ve kaygıyı gideremedin. Sivil savunma birlikleri nerede? Yine katılacaksınız bana, çok önemli. Tank birliği aynen bizim efendim on beş Temmuz'da gördüğümüz gibi, bu F, e, özellikle de köprünün üzerinde gördüğümüz gibi ezerek geçen, gene Türk halkı biliyorsunuz altına yattı, geç, geçtiler.
Evet.
Bakın çok dikkatle izleyin, lütfen izleyin. Sivil arabanın üstüne doğru sürüyor ta şey, Rus şeyi. Bu nedir? Halkta korku ve panik yaratmaktır.
Ve çok ilginç. Hani beyaz helmetliler dediğimiz sivil savunma birlikleri değil. Orada halkımız nerede bunun teçhizatı? Arabanın içerisine sıkışmış olan kişiyi bile halk çekerek yapma.
Evet.
Nerede demir kestiresi? Nerede itfaiyesi nerede? Yani o kadar hazırlıksız yakalanmışlardır ki. Yani Zelenski, bakın efendim, harekatın siyasi hedefi vardır. Bu siyasi hedefine doğru gitmektir. Nedir siyasi hedefi? Bana katılacaksınız. Biraz şunu ifade edeyim. Siyasi hedef efendim Zelenski ve yönetiminin savaş devam etme azim ve kararını ortadan kaldırmak.